Ekin ektim gül bitti, dalında bülbül öttü. Ötme bülbülüm ötme de aklım başımdan gitti. Ötme bülbülüm ötme de aklım başımdan gitti. Aman deyim bir gelin, suyun yolları serin. Gördüm ayağı yanında pembe yanaklı gelin. Ekin ekilen yere, sapı bükülen yere. Ekin ekilen yere, sapı bükülen yere. Can kurban canım kurban da benim sevdiğim yare. Can kurban canım kurban da benim sevdiğim yare. Aman deyim bir gelin, suyun yol.